IŞİD'li keskin nişancılar sınırda Türkiye'yi gözetliyor. Tamamen IŞİD militanlarının kontrolünde olan ve Türkiye sınırına en yakın kent olan Cerablus'ta kayda geçen görüntü tedirginlik yarattı. Geçtiğimiz gün Kilis sınırında yaşanan ve bir astsubayın şehit edildiği olaydan sonra kırk kilometre mesafedeki Karkamış'ta IŞİD militanları silahlarla görüntülendi. IŞİD'li keskin nişancıların sürekli çevreyi gözetlediği ve karargah olarak kullandıkları tahmin edilen yüksek katlı binalardan dışarı çıkmadıkları görüldü. Karargah olarak kullanılan bina ise Türkiye'ye ait Köprülü Batı Karakolu ve Gümrük binasına çok yakın bir mesafede bulunuyor. Ve bir astsubayın şehit edildiği olaydan sonra kırk kilometre mesafedeki Karkamış'ta IŞİD militanları silahlarla görüntülendi. Türkiye sınırına en yakın kent olan Cerablus'ta kayda geçen görüntü tedirginlik yarattı. Geçtiğimiz gün Kilis sınırında yaşanan IŞİD'li keskin nişancılar sınırda Türkiye'yi gözetliyor. Tamamen IŞİD militanlarının kontrolünde olan ve dışarı çıkmadıkları görüldü. Karargah olarak kullanılan bina ise Türkiye'ye ait Köprülü Batı IŞİD'li keskin nişancıların sürekli çevreyi gözetlediği ve karargah olarak kullandıkları tahmin edilen yüksek katlı binalardan